Ee,
Lan yeme onu.
şey senin getirdiğin et, şey kemikli bir et vardı.
Sünger lan o.
Kemik vardı yani.
He. He.
Onu koydum fasulyeye.
Ha iyi. Ben öyle iki, ikişer ikişer paket yaptım bunları.
Aha.
Öyle aldım şeyden, Trabzon'dan. Daha Trabzon'da bir sürü vardı, et de hepsini almadım.
İki paket de şeye verdim Nimet'e.
He. İyi yaptım.
Bir kıyma, bir parça et.
Tamam.
Haberin.
Olsun.
Sevabına nail ol.
<laughs> Değil mi onu?
Anam onları mı açtın sen?
<laughs> He, sen de zannettin ya.
Ben torbasıyla hala sanıyordum.
He, sen öyle zannet.
Bak ver annem ver.
Uyu sen.
Ver. Aferin oğluma. Ver. Ver tontonu. Aferin benim cömert oğlum benim eli açık oğlum. Ver.
<laughs> Kimin malını kime veriyor?
Ver annem. Aferin tontonuma.
Ver öbürlerini de. Onu vermiyor. <laughs>
Ver. Ver tontonu. Teşekkür ederim. Sağ ol anneciğim.
Eşek.
Onu da ver. Bir tane kaldı. Ver annem.
Yok. <laughs>
Ha, ah. Ver. Aferin tontonuma. Onu da ver.
Yok.
Ver.
Ama bende hiç kalmadı anne ya.
Böyle değil, onu istiyorum ben. Onu onu. Ver.
<laughs> Üçkağıtçı seni.
<laughs> Annem alev çiçeği görecek.
<laughs> Üçkağıtçı seni.
Deli.
Maymun seni.
Haydi abi.
Haydi. Haydi. Ben bu Sinan'ı yiyeceğim. Ben bu Sinan'ı yiyeceğim. Sinan. He, ver bana da ver, ver. Ver bana ver. Ver bana ver. Ver. Ver, gel gel.
Bir tane kalana kadar verir.
Gel, ver ver. Şşt, gel lan. Gel. Gel. Tamam.
Efendim?
Tamam.
İyidir, senden ne haber?